ta günü yeniden toplanacak. Sayın seyirciler, Türkiye'nin en sevilen programı Beyaz Show'da cuma gecesi öğretmen olduğunu söyleyen biri canlı yayına bağlandı. Beyaz'ın konuklarına soru soracağını söyleyen kadının canlı yayında terör operasyonlarına ilişkin söyledikleri sosyal medya ve bazı basın organlarında tepkilere yol açtı. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı da kadının öğretmen olmadığını belirledi. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı da terör operasyonlarını eleştiren kadın hakkında terör örgütü propagandası yapmak suçundan soruşturma başlattı. Biz de işin aslını konuşmak üzere stüdyomuza Beyazıt Öztürk'ü çağırdık. Hoş geldin Beyazıt. Evet teşekkür ederim sağ olasın. Yani yapın gelişi hoş geldin evet, dediğim gibi oldu aslında ama. Evet. ama e, öncelikle istersen olayı bir de senden dinleyelim. Öncelikle çok üzgünüm ve e, şaşkınım, üzgünüm. E, hem gündemi, kamuoyunu e, bu tür bir olayla e, oyaladığım için hem bu işin içinde adım geçtiği için e, gerçekten üzgünüm. Sevenleri kırdığım için istemeden. E, şaşkınım. Hiç benden beklenilebilir mi yani böyle bir şey? Hani benim yıllardır duruşum belli, e, tavrım belli. Yani vatana, millete, bayrağa bağlılığımız belli. Öyle büyüdük çünkü. E, ama enteresan oldu yani 20 yıldır ben bu işi yapıyorum 20 yıldır ilk defa benim <laughs> başıma böyle bir şey geldi. Ee, telefon bağlandığı anda biz telefonları daha önceden zaten nüfus cüzdanı numarasına kadar alıyoruz. kim nereden aradıysa biz kendimiz arıyoruz zaten onları geriye. Ee, konukların da soracağı sorular genelde bellidir bizde. Daha önceden bana söylenir yani şu soru sorulacak bu soru sorulacak diye. Ben de o keyifle yine her zamanki gibi telefona gittim. Fakat ilk cümlede e, burada çocuklar ölüyor siz orada bunun farkında mısınız diye bir şeyle karşılaşınca yani emin olun tüm samimiyetimle söylüyorum zaten kırılma noktası orası oldu benim beynim durdu o orada. Yani en büyük hatam konsantrasyonumu kaybettim çünkü o sırada çok samimiydi yani e, anlatıyorum arkada bir anda çok canlı yayın önde seyirciler bana bakıyor ne yapacağımı bekliyor arkada konuklar var. Daha programın bitmesine 40-45 dakikalık bir süre var. Aklımdan yani dönüşte ne yapacağım, nasıl yani şey yapacağım diye kendi iç sesimi dinlemekten arayan kişinin konuşmasını ben dinleyemedim. Yani gerçekten dinleyemedim. Sadece benim aklımda kalan şey şuydu. Burada bir şeyler oluyor, siz orada eğleniyorsunuz. Şimdi o da kalınca aklımda yani gerçekten bu cümle kalınca aklımda hep kafamdan, ee, tamam daha hassas olacağız, bundan sonra daha da hassas olacağız. Yani hep aynı şeyleri söyledim. Daha hassas olacağız, ee, daha dikkatli olmaya gayret edeceğiz, teşekkür ederiz falan alkış dedim. <laughs> o alkış ona giden, yani kafamdaki alkış Tamam da ama arkasında böyle bir sohbetin olduğunu, e, böyle bir niyetin olduğunu gerçekten stüdyonun içindeki birçok insan da anlayamadık yani <laughs> e, böyle bir şey olduğunu. Bir de öğretmenim deyince ben de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir öğretmenimiz hani diye düşündüm. E, zaten nihayet öğretmen olmadığı da ortaya çıktı. Yani buradaki durum şu e, ben bir polis çocuğuyum. E, benim babam e, her gün evden çıkarken biz bir daha acaba dönecek mi? diye yolcu ettiğimiz için e, ben çok içinden geldim bu milletin. E, yani üzüldüm. E, biz ailecek vatanımıza milletimize, bayrağımıza bağlılıkla büyüdük bugüne kadar. Benim bundan önceki geçmişime de bakıldığında, yaptığım programlara da bakıldığında, söylemlerime de bakıldığında bir tutarlılık görülür. Çünkü biz şehitler olduğunda bu ülkede e, programı da yapmadık. Yine şehitler olduğunda programı da yarıda kestik. Yani bu tür hassasiyetler bizim için gerçekten çok önemli. E, terör örgütünün orada yaptığı zararlardan her gün televizyonları açıyoruz, izliyoruz. Hepimizin haberi var. Eee... Oradaki güvenlik güçlerinin ne kadar zor şartlarda mücadele ettiğini hepimiz biliyoruz. Tekrar söylüyorum. Bir polis çocuğu olarak oradan geldiğim için çok daha iyi anlıyorum. Eee... Bunlara gerçekten çok üzüldüm. Yani hani eee... Şanssızlık oldu mu diyeyim, adına ne koyayım bilmiyorum ama eee... İstemeden kırdığımız, yüzdüğümüz birileri varsa gerçekten e, özür dileriz. Bu arada e, basında bazı açıklamalar da yapılıyor, televizyonda bazı açıklamalar da yapılıyor siyasetçiler tarafından. Yani beni lütfen politikaya malzeme etmesin kimse. Çünkü bugüne kadar eğlendirmek için, insanların biraz yüzü gülsün diye uğraştım. E, mümkün olduğu kadar da politikaya girmemeye gayret ettim. Şimdi tam göbeğindeyim. E, onun için bir malzeme de olmak istemem bu konuyla ilgili. Yani benim üzerimden bir hesap yapılmasını da istemem. Çünkü işimi çok seviyorum ve işime de devam edeceğim kanalda Kanal ee, şimdi... Şunu da sormak istiyorum. Çok tepki oldu hem bazı yayın organlarında hem de sosyal medyada. E, eminim ki çok üzüldün onları gördüğünde ama neler söylemek istersin gelen tepkilerle ilgili? Olayı olayı bir kenara bakalım. Gelen bakarım. tepkilerden Olaydan çok anlayışla gelen karşılıyorum. Tepki. Tabii ki yani tabii ki anlayışla karşılıyorum. Çünkü... ...benim içinde bulunduğum ve o an yaşadığım şeyle dışarıdan görünen şey bir farklı bir şeymiş. Yani ben de olsam başkasına tepki verebilirdim böyle bir durumda. Tepkileri tabii ki e, e, anlayışla karşılıyor ama benim tarafımdan dinlenmediği için ve bilinmediği için... ...ya canlı yayın zor bir şey. Yani 20 yıldır hiç başıma gelmeyen bir şey ama gelmeyecek diye de bir şey yok işte geldi. Yani... E, o canlı yayın içerisinde herkesin sizi izlediğini bilmek, konukların, seyircilerin önümde olması, ekran başındakileri bilmek, evde annem izliyor, arkadaşlarımız diyor, Her şey geçti aklımdan bir anda kadın konuşurken. Ben kendi iç sesimden duyamadım. Yani ne olduğunu da anlayamadım. Aklıma tek kalan şey dediğim gibi o, oydu yani. E, e, terör örgütünü alkışlatıyor diye bir şeyler falan söylendi, konuşuldu. Yani ne ben ne kanalda hiç hayatımızda ya aklımızın ucundan geçmeyecek bir şey. Yani ben hiç yani, yani ne yaparım da bunu yapmam yani. Hani Bu değil yani. Ondan dolayı e, yani söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten de istemeden yaptığım bir şeyler olduysa ki olmuş yani görüyorum. E, Herkesten özür diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Zaten senin duyarlılığını da biz de izleyeceğimiz de ki çok iyi biliyor. Sağ Ama olsun. Ben. Geçmiş olsun demekten başka sanırım bir şey kalmıyor geriye. Çok teşekkür ederim. Ben sana... sana teşekkür ederim konuk olduğun için. Umarım biz de izleyicilerimize durumun aslını aktarabilmişizdir. İnşallah. Bir de umarım e, siyaset artık sadece bizim yayınlarımızın. eğlence her zaman olduğu gibi senin yayınlarının e, gündemi olur. Ama şunu da ben kapatmadan sormak istiyorum sana. E, bitirmiştin ama Güneydoğu'da da birçok yaşanan durum var. Biz e, biraz önce de sen bülteni ben aktarırken de izledin. Buradaydın. E, bütün başlıkları da gördün. Yine şeyi haberiyle açtık bugün gündemi. E, ki neredeyse her gün bu ne ara, az ara az. öyle açıyoruz. Hani orada yaşanan olaylarla da ilgili aslında birkaç cümle ben senin neler söylemek istediğini öğrenmek istiyorum. Yani isterim. herkesten bir fazla söyleyeceğim bir cümle yok. Bütün Türk halkı ne düşünüyorsa aynısını düşünüyorum. E, orası ile ilgili ve yani bir an önce silahın bırakılmasını, terör örgütünün silahını bırakmasını ve bu işlerin çözülmesini tabii ki Canı gönülden e, diliyoruz, istiyoruz. E, Allah da oradaki bütün güvenlik güçlerimize kolaylık versin. Biz tekrar söylüyorum devletimizin de milletimizin de yanındayız. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık, geçmiş olsun. Umarım ki bir daha hiçbir zaman böyle tatsız olaylar yaşanmaz İnşallah. diyelim. Şimdi bir araya gidelim, ardından devam edeceğiz.